Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 26.000 kupa oluyoruz gördüğünüz gibi. Son 18 kupa Willow aldım bu arada arkadaşlar, onu belirtmek isterim. Willow olacağız arkadaşlar 18.000 kupayı. Hazırsanız ilk elimize başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya 2 like atmanız yeterli. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sayımız gittikçe bayağı yükseldi arkadaşlar. 62 aboneye kadar çıktık. Çok teşekkür ederim. Vallahi 100 abone olursam bayağı sevinirim arkadaşlar. Hadi 100 abone yolunda destekleyin beni. Şu kutuyu kırayım abi. Aynen hemen. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Pass falan alacağım arkadaşlar. Yani onun da videosu gelecek, merak etmeyin. Bir dag var. Geliyor. Willow'u da bayağı beğendim. Ultisi hele ki ultisi çok güzel. Kaç elde arkadaşlar, son ikiye kaldığımda 10 yüklü falan bazılar hep geliyor. Onları hep gaza götürüyorum ultimle. Yani bayağı güzel bir karakter, sevdim. Bakayım şurada birisi var mı? Yok. 5 kişi kaldı. Ana, şuna lan. Bir star şeyi koymuş oraya, neyse. Lan lan lan. Ah be, 5. olduk ya. 3 kupa aldık. Bir çift hesaplaşma girelim ya. Çift hesaplaşma iyi olacak diye düşünüyorum. 260 tane de elmasım var bu arada. Yanıma Stanley geldi, tamam. İnşallah iyi oynarsın. Evet, şu kutuyu kıralım. Tamam, sen de onu kır. Tamam. Abi ne yapıyorsun? Niye ortaya daldın reis? İyi, iyi birisini öldürdü bak. Hayır, geliyor geliyor abi. Ben ölürsem direkt bu ölür zaten. Şurada şurada değil mi? Aynen. Dur. O takım arkadaşım gel ya, ne yapıyor abi orada? Ölecek ya. Birisi geldi şimdi kafasına vuracak. Evet, çok iyi.
Ah be. Cordelius var. İki takım kaldı. Oha. Tamam, şu Cordelius'u kesmeye çalışacağım. Abi çok kötü attım ya. İnanılmaz kötü bir ulti attım. Bizim sen zaten hiç öldüremez. İmkansız. Ah be, belki Shelly olsaydı birimiz öldürebilirdik de. 194 yani. Aha, 8 kupa kaldı. Ama çok hızlı olduk ya. Bu kadar hızlı olacağımızı beklemiyordum ama. Çünkü arkadaşlar diğer türlü şimdi yani 40 kupa kala falan başlasam şey olur yani. Eksi yiyebilirim video uzamasın diye. O yüzden 18 kupa kala başladım. Bu sefer de hızlı bitti. Şu kutuyu kıralım. Abi sen o kutuyu al, ben de şu kutuları kırarsam 3 yükle başlamış oluruz mis gibi. Tamam, çok güzel. Lan şunun adı VT mi RT mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben okuyamıyorum bunun adını. Ben normalde VT diyorum ama bazıları da RT diyor. Tam bilmiyorum şunun adını. Hayır dur. Dur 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 dur. Ölmek istemiyorum. Bu tim dolsun zaten. Ölmek istemiyorum. Nasıl öldüm ben? Oha, nasıl öldüm? La kaç lan, kaç kaç, öldürecekler seni, kaç. Kaç oğlum, kaçsana ya, öldürecekler seni ya. Hiç akıl yok abi yanıma gelen arkadaşlar. Hiç çift girmeyeceğim, tek gireyim bu sefer. 6 kupa alırsak bitiyor. Tamam. Şu iki kutuyu kırayım. Tamam ve güzel. Lan lan lan. Hayır hayır. Hayır ne oldu? Hayır. Oğlum her yerden adam. Oğlum bir bırakın peşimi. Abi böyle bir şey yok ya. 20 kişi aynı anda dalıyorlar. İşte arkadaşlar bundan bahsediyorum. Video uzuyor öbür türlü. Abi çiftlik. Savaş topunda zaten kazanamayız da. Çiftte en azından kazanma ihtimalimiz var. En azından kazanabiliriz çifte.
Hemen. Oo, Anka Kava ne olmuş lan? Oha, Anka Kava'nın tipi değişmiş yani, güzel olmuş ama. Şu kutuları kır. Lan bana dalma artık Barley. Lan oğlum bir bırakın peşime. Ya abi ben yok ya. Vallahi hep bana dalıyorlar. Oğlum bir bırakın lan. Lan oğlum bu ölecek ya. Vallahi bu ölecek ya. Dayanamaz ki bu. Az kıvır şey aynen tamam. Hay atlama atlama atlama, ne yapıyorsun? Ya abi ben vallahi yok ya, ben çift girmeyeceğim ya. Abi ne yapıyor bunlar ya? Bir çift bir tek giriyorum ya. Tekte de herkes bana saldırıyor. Abi hadi gir ne olur, şimdi internet bir de kasmasa. Kutuyu kırmayacağım çünkü hemen geliyorlar. Neyse kırayım. Oğlum hadi ya. Biraz kutu kırmakta şeyiz ama yine de güzel karakter. Hayır, Mortis var orada. Tim olalım mı? İkimiz de biliyoruz. Yok kaçtı. Lan gel lan, tim olalım, ikimiz de biliyoruz. Oha, Cordelius'u öldürdü lan. Manyak. Neyse ben fokus atmayacağım. Yazık olur adama, zaten öldü mü? Oğlum bana niye sıkıyorsunuz? Bırak beni. Abi ne olur bana fokus atmayın artık. Ne olur artık. Heh, ne oldu? Öldün. Bak ne oldu? İki kişi fokus atarsanız böyle ölürsünüz oğlum. Tamam abi ne olur. 3 şu an kaç kişi ölmesi lazım? 2 değil 3 kişi ölmesi lazım. 3 kişi daha ölürse ben net şeyim. Abi herkes saklanıyor. Ben de saklanacağım. Ne yapayım abi, dalayım mı adamlara? Saklanmaktan başka çarem yok.
Ay amına koyduğumun
Lan hadi. Hadi. Oğlum bana dalmayın artık. Lan bana dalmayın. 3 kupa aldım ya. Abi bir kupa ya. Bir kupa ya. 6. olmam yetiyor diye biliyorum. 6. olursam bu iş burada bitti. Tamam.
Abi hadi. Abi bana fokus atacaklar şimdi, sıkıştıracaklar beni ya. Vallahi arkadaşlar 6.ya kadar pusmak istiyorum. Gelme aşağı, gelme gelme gelme. Görme beni, ne olur görme. Abi görmüyorlar beni, inanılmaz. Ama şimdi gördü. Ya ben yok vallahi. Bak bir kupa geldi mi? Yok abi gelmedi. Abi yine aynı heyecanı yaşayacağım ya. Ya bak bak 6 kişi kalsın. Olacağım. Zorlamayın abi hep bak. Pusuyorum yine öldürüyorlar. Bu ne ya? Alt bak oradan bir adam, oradan bir adam. Yeter artık ya. Oğlum ben de insanım abi. Bırakın adamı. Bırakın adamı. Bana dalmayın artık. Ne olur bana dalmayın. Oğlum kaç kişi var? Aa, 8 kişi kaldı şu an benim haricimde. Ben şurada pusayım. Valla riske atmak istemiyorum. Abi orada da adam var. İnanılmaz. Her yer adam kaynıyor ya. Tamam ne olur 2 kişi daha ölsün. 2 kişi. Ya 2 kişi daha hadi. Tam bir kişi daha ölsün. Ama 6.ya daha 0 kupa mı ve bir kupa mı tam bilmiyorum. O yüzden olabilirsem 5. olmaya çalışacağım. Abi ne olur hadi bir kişi daha, bir kişi bak, bir kişi ölsün yeter. Abi o kişi ben olmayayım, ne olur o kişi ben olmayayım. Hadi aynen öldü. Çok iyi. Abi bir kişi daha ölürse belki tam olmuyordu diye biliyorum. Hadi. Hadi abi. Lan bir kişi. Direkt gaz öleceğim bir kişi ölürse. Yok abi ölmüyorlar ya, ölmüyorlar. Ölmüyorlar abi. Tamam tamam öldü. Oh be öldü. Hatta 4 kişi bile kaldı. Ben direkt gaza. Oha. Hesaplaşmaya kalacağım lan neredeyse. Ve 26.000 kupa. Kupalarımı almıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz şey. Güç puanları var olduğu için. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Bu bayağı güzeldi yani. 2 like atmanız yeterli. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.